Ana buna hatırlıyorum bak. Bir, bir sene mi ne oldu bu? Oğlum ara bul fare yerini. Bu o kadar eski değil ya. Bakayım kaç yıllıkmış. üç aylık. Daha bu fındıkta çekmişim lan ben. Evet, daha bu fındıkta. Köpek ısırmıyor bu arada. Yani ağzını tutsan bile ısırmaz. Oğlum, telefon düştü, kaldır onu. Oğlum telefon düştü. Düşünsene telefon fare yiyormuş. Oğlum telefon düştü. Oğlum telefon düştü. Oğlum ağlıyor. Ne oluyor oğlum? <laughs> Telefon çalmış. <laughs> Oğlum o saatte bile bağırıyor. Telefon çalıyor. <laughs> Videoda telefon çalmış abi, bu ne? Ondan sonra benim acil gidiş çekiyor. Yani neyse ya. Ay.